Sevgilimle yaklaşık sekiz aydır birlikteyiz ve ilişkimiz genel olarak güzel gidiyor. Ama bir konuda çok garip bir çifte standardı var. Mesela geçen hafta kız arkadaşımla dışarı çıkmak istedim. Sadece bir akşam yemeği, biraz sohbet, eğlence. Okay. Ama o anda yüzü düştü ve ama senin çıkman gerekmiyor ki evde de takılabilirsin dedi.
Mükemmel. Ne?
<laughs> Okay.
Ne? Ne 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 ne?
Ee, ama kızlar ertesi gün kendisi hiçbir şey olmamış gibi bu akşam çocuklarla dışarı çıkıyoruz, geç dönebilirim diye mesaj attı. Dedim ki e, sen dün benim çıkmamı üzülmüştün ama kendin dışarı çıkıyorsun.
Canım benim.
O da ama onlar benim çocukluk arkadaşlarım, biz farklıyız dedi.
Ee, ne? Biz farklı mıyız?
Onlar çünkü şey çocukluk arkadaşlarım.
<laughs>
Yani benim arkadaşlarımla olmam gereksiz ama onun erkek arkadaşlarıyla dışarı çıkması doğal bir şey mi? Çok güzel. Bana mı öyle geliyor yoksa bu biraz haksızlık mı?
Evet.
Kesinlikle haksızlık.
Kesinlikle.
Bunu yani.
Böyle saçma sapan sorular sormayın.
<laughs> Herkes öyle.
Bak ben sinirlendim. Tansiyonum çıktı. Benim tansiyonum çıktı.
Çok
Ben böyle şeylere çok şey yapıyorum, tutuluyorum.
büyük haksızlık.
Aa, nasıl bir çifte standart bu ya?
Çok büyük haksızlık. Aşırı fazla.
Yani sen ne demek istiyorsun? Ben erkeğim. Ben, benim dışarıda olmam lazım gülüm.
Ben çıkarım.
Ben erkeğim.
Beni, aynen, beni eve kapatma.
<laughs> Beni, ben, ben bir aslanım. Beni eve kapatamazsın.
Tamam. Ben mi gideyim?
Ah, neyim ben de şey kuşum evde böyle kafesimde durayım.
Kesinlikle öyle. Evin kuşu, hanımı, ev hanımı evinde otur.